Çekmeyin abi.
Çıkarken.
Hazırlanıyoruz abi.
Böyle çekmeyin.
Yok, kayda gir.
Hazırlık. Hayırlı olsun diyelim. Akşam çok az kaldı.
İbrahim Bey.
Evleniyorum ya.
<laughs> İbrahim Bey çok yakışıklı olmuşsunuz bu arada.
Allah Allah.
Vallahi öyle.
Eskiden değil miydim? Şimdi mi oldum?
Şimdi de çok güzel oldu.
Güzel bir bakımdan sonra.
Mahalle berberi ama adam gibi adam.
Az önce bir şey söylediniz. Damat ben miyim? Beni niye çekiyorsunuz?
Evet.
<laughs>
Ben miyim damat?
Darısı başınıza diyelim mi?
Gelin Dilan, damat Levent.
Duygularınızı alalım. Kızınız evleniyor. Çok mutlu bugün sizin için.
Vallahi zor bir gün ama bilmiyorum vereyim mi vermeyeyim mi?
Kız evlendirmek nasıl bir duygu efendim?
Vereyim mi vermeyeyim mi bilmiyorum.
Daha emin değil misiniz? Akşam düğün var.
Daha değil. Levent'e bir kontrol edeceğim bakayım edebine terbiyesine ama edebi terbiyeli bir çocuk onu biliyorum.
Peki bugün de Dünya Kızlar Günü. Biliyor musunuz bunu? Bilmiyorum.
Dünya Kızlar Günü mü?
Dünya Kız Çocukları Günü, evet.
Kız çocukları günü.
Evet.
Ne güzel, benim de 5 tane kızım var. 5 tane kızım, 2 oğlum var.
İbrahim Bey verirken zorlandınız mı? Az önce hala düşünüyorum dediniz ya. Şimdi gerçekleri konuşmak istiyorum. Zor oldu mu sizden kız almak?
Şimdi Levent çok terbiyeli bir oğlan. Kızım da öyle. Kızımın bir yerde resmini falan gördünüz mü? Böyle bacağı açık maçık gördünüz mü? Göremezsiniz. Öyle biri değil. Ondan bundan gördünüz mü? Duydunuz mu?
Yıllardır Levent'le beraberler biliyoruz.
Aynen. Onun için ikisini de tebrik ediyorum. Benim başımı öne eğmediler. Hadi gidin lan.
Kına gecesinde de çok fazla ağladı kendisi.
<laughs> Hadi gidin ağlarım şimdi hadi. Hadi.
O da çok fazla ağladı kına gecesinde.
Evet.
Kızınız. Bayağı duygusal anlar yaşandı.
Evet ağlamış.
Şimdi siz de
Hadi abi hadi.
zor olmuş belli ki İbrahim Bey.
Hadi abi.
Tamam İbrahim Bey yormayalım.
Öpüyorum sizi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Estağfurullah, estağfurullah, saygılarım. Allah'a şükür yürüyebiliyoruz bak.
Çok iyisiniz İbrahim Bey. Çok iyisiniz. Onu konuşmak istemeniz diye sormadık ama söylemek isterseniz sağlık durumunuz nasıl şu anda?
Şu anda süperim. Süperin süperiyim. Yürüyorum Allah'a şükür. Sayılı günün ömrü kısadır.
Ne kadar daha bu kalacak İbrahim Bey? Atel var sanırım ayağınızda. Ne kadar daha kalacak bunlar?
Hadi bakayım ne çekecek.
Ayakta çok kaldı.
Tamam, tamam.
Atel mi?
Evet. Yani şunlar ne zaman çıkacak onu merak ettim.
Çıktı zaten ya. Çıkmış gibi hemen hemen.
Tamam. <laughs> Öyle verelim.
Vallahi.
Teşekkürler. İyi günler. Mutluluklar tekrar.
Saygılar
Burada efendim. Araç burada.
Yürüyemiyordu.
Kedim var.
Çok iyisiniz İbrahim Bey.
Şöyle biraz ama geriye gidin de.
Çekmeyin abi.
Çekelim mi?
Amerikan plan çekin.
Amerikan çekiyor. Bel plan.
Tamam tamam. İbrahim Bey onları da nasıl gördünüz maşallah. Yani bir
Bize de selam verdi. Biz öyle gördük İbrahim Bey'i tabii.
Biz babadan böyle gördük.
Tuttum kapıyı ben.
Yok yok tamam.
Çekme diye. Ayaklar.
Sercan bitir abi.
Bir el sallar belki İbrahim abi. Belki bir el sallar. Finalde.
Tamam. Oldu da bitti.
Evet.
İbrahim Bey bir el sallayın bari çocuklara da. Gidiyorsunuz ya bir el sallayın.
Eyvallah abi.
Aynen.
Evet abi.